Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlere e, Asphalt Nitro oynayacağım. E, oyunu size bahsetmiştim. Yani önce bir video daha çekmiştim. Şarjda bir sorun mu var? Hemen geldim arkadaşlar. E, şurada oynamaya başlayalım hadi. Şurada hemen oyunumuz yüklensin arkadaşlar. Oyun yüklen oyun. Yüklensen lan. Şimdi yüklenir arkadaşlar. Arkadaşlar yüklenince ben hemen gelirim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim. Hemen oyun başladı. Buradan uçmadan gidelim. Hemen hızlı hızlı. Hemen şöyle geçelim o adamı da. Evet, harika bir biçimde geçtim. Önde mi arkada kalmış? Hızlı hızlı. Mükemmel sürüş geldi, mükemmel geldi. Uhu. Drift atmayı atmayacağım arkadaşlar. Çünkü drift atınca yavaşlıyorsunuz. Drift atınca ama yine de yavaşladığınız için ben drifti e, pek kullanmak, yani drifti bir pek kullanmak istemiyorum. Bir yıldız almıştık. Almıştım en son ben videoda oynamazken, videoda değilken oynamıştım. Bir yıldız almıştım. Şunu bir yükseltelim yenildiğim için. <clears throat> Hızlı hızlı. O oradan geçemez. Ben şuradan geçeyim. Kestirme olsun. Hadi hızlı hızlı şuradan. Yani drift atıyorum yine de. Ama yani kavşaklarda atıyorum. Kazandım. Arkadaşlar diğer yarışa başlarken ben gelirim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan yarışa başlayalım. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım. Minecraft videosu çekmiştim Faruk'la beraber. Onları söylemiştim yani hasta olduğumu. Bu arada arkadaşlar abone olun. Ee, abone olunca hani beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hmm. Hadi lan dol oyun.
Arkadaşlar şu anda tek başımayım. Gece gece size video çekiyorum. <coughs> Saat üç. Saat şu anda gece üç yine. Ee, hemen şuradan gidelim. Öğleden sonra değil. Hem öğleden sonra ama hem de gece. Hı? Evet harika. Çok iyi. Yan kanatlanmasını seviyorum. Arkadaşlar diğer videomda da Asphalt Nitro çekeceğim. Ancak ım, şey e, drift modu veya e, başka bir mod. Abi değmeseydin. Değmeseydin. Her neyse zaten bizi şey yola attı. Kestirme yola. Bu da bir şeydir. Hemen hızlı gidersek daha iyi olur yine. Ben burada ikinci gösteriyor, üçüncü gösteriyor. İkinciyim. Hatta birinciyim. Arkadaşlar driftleri kavşaklı yollarda yapıyorum. Mesela sağdan neden olmaz? Şu an derken oynamayı nefret ediyorum. Ama video çekmem gerekiyor arkadaşlar. Harika. Hadi. Hadi. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Yanlışa bak. Lanet olsun ya. Ah, evet bu harika oldu. Ah, abi, abi. Ve harika. Harika. Arkamdan çarpmayın lan. Harika. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.